Merhabalar, bu eğitim videosunda sizlere faturaya vade tarihi ekleyebilme özelliğini göstereceğim. Faturanızda vade tarihi bölümüne müşteriye daha önce tanımlamış olduğum vade miktarının otomatik olarak gelmesini isteyebilirsiniz. Bunun için herhangi bir carime geliyorum. Vade gününü 10 gün olarak belirliyorum. Kaydediyorum. Daha sonra bir satış faturası oluşturalım. Satış faturasını açtığım takdirde bugünün tarihi 7/5/2020, vade tarihini de otomatik olarak aktardım. Eğer ki siz manuel olarak girmek isterseniz, vade tarihi yazılı olan yere mouse ile bir kere tıkladığım zaman bugünün tarihinin üzerine eklemek istediğiniz gün miktarını burada girmeniz gerekir. Ben buraya 3 olarak girdiğim takdirde vade tarihini otomatik olarak 10 olarak belirttim. Eğer ki buraya 5 olarak girmek istersem vade tarihini 12 olarak otomatik belirtti. Sizler de bu şekilde faturanızın içerisinde vade tarihinizi hem manuel hem de otomatik olarak oluşturabilirsiniz.